Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Livik'le başlıyoruz. Ondan sonra Erangel'a geçeceğiz. Uzun bir video yapmaya çalışacağım sizin için. Hepiniz hoş geldiniz. İlk killimizi aldık. Nereye gitti lan o? Oo arkadaşlar bu taraf da var. Bir dakika, ver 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 ver. Gel buraya gel. Evet. Senin bana kili vereceğim belli zaten. Şu pompalıyı alacağım. Tamam ama M7 mermimiz biraz az. Arkadaşlar burası biraz kalabalık, halletmemiz lazım. Şu kutuyu bir ver bakayım. Biraz mermi gerekiyor. Bu arada beyinleri de unutmayın arkadaşlar. Vallahi sizin için uzun uzun bir video yapmaya çalışıyorum şu an. Ouk. Güzel abi, iyi. Oynayacağım şöyle sollu sollu. Burayı açmaya çalışacağız. Genelde Livik'te arkadaşlar kaleye atlıyorlar. Kaleye atladıkları zaman burayı çözemiyorum. O yüzden bugün kaleye ben atladım. Çok rahat oldu. Siz de eğer kaleyi temizlemekte zorlanıyorsanız direkt kaleye atlayın kardeşim. <laughs> Yalnız orta tarafta adam var. Bu sefer de orası sıkıntı. Bu nereden sıkıyor? Bu ortayı da hallettik mi tamamdır. Hallederiz gerisini. Bak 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 bak. Al lan. Çok iyi bomba. <laughs> Musti. Ah be Musti. Onun MG'sini alacağım. Pompalıyı bırakacağız. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz bu arada. Çok teşekkür ediyorum beğeniler için, paylaşımlar için. Biri koşuyor. Tamam, sıkıntı yok. Aklımızda onu alacağız. Ama önce MG'yi alacağız. 300.000 abone olmamıza son 2000 kişi arkadaşlar bu arada. Eğer ki abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Facebook'tan izleyen varsa da YouTube'dan Batur Game yazarak abone olursanız çok sevinirim. Şimdi bu kardeş ne yaptı? Ah burada. Gel buraya, bu işi uzatmayalım. Hadi. Kardeşim iyisin, güzelsin, hareketlisin ama MG var. Yani MG bunlara bakmaz. Şimdi bir canımızı dolduralım arkadaşlar. Temiz buradan çıkacağız. Arabamız burada. Bu ileriden sıkanlar vardı. Onlar acaba hala duruyorlar mı? Şöyle bir ucundan bakalım. Evet, ters takla atarak böyle. Siz böyle dalmayın arkadaşlar. Ejder açmışlar. Hop. Tamam. Tamam, burada dururuz. Araba sesi vermeye gerek yok. Biraz sinsice yanaşacağım. Yalnız bu tam olarak nerede? Burada mı? Sol sıkıyor.
Tamam. Tamam. Buraya gideceğiz. Biraz sollu. Burada bir yerde olması lazım. Gördüm. Aga be. Oo. Daha açamamış bile kutuları adam. Tek başınaymış. Kardeşim bu kadar loot'u tek başına yedirirler mi ya? Ver bunu. Oh. Livik'te AVM. En sevdiğim. Çok bir loot'a da artık ihtiyacımız yok arkadaşlar. Zaten AVM'miz var, AUG'umuz var. Buradan sıkanlar vardı. Tamam. Size gelelim. Size gelelim abi. Eğer ölürsem aldım. Eğer ölürsem direkt o tarafa atlayacağım arkadaşlar. Oradan iki tane kutu açılmadı. Ya bulut bana yeter diye çok şey yapmadım. Gel dayıoğlu sen de buraya. Aha. Buradayım burada. Adam uçtuğumu anlamamış. Bu drop Allah. Ay. Bir dakika bir dakika, hızlı bas şunu. Geliyor. Geliyor geliyor. Lan iptal ettim. Hayır. Biraz yedi. Gelme bak, sakın gelme. Dur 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 dur. Hayır. Baygın. La git geri bas. Ay. Tamam tamam tamam. İyiyim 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 iyiyim. O bot. Bot. Bir dakika. Bomba atacak bu. Kaç. Kardeşim bayağı bir arkaya atmışsın ya bombayı. Tamam. Bekle. Oo, bir tane daha bot geldi. Tamam, bu adamın kafa karıştı. Şu bir. Bas. Can az. Gel buraya. Evet. Ay o neydi ya? Ölüyorduk he. Vallahi ölüyorduk. Of. Buradaki botların hepsi öldü mü? M24 yedim ya. Tam atladım M24 yedim. Lootumuz güzel ya, tamam. Lan. Lan sen ölmedin mi? Aa. Tamamdır arkadaşlar. Bas abi. Araba gidiyor. Şöyle. Yok. Yok yok yok. Öyle vuramayız. Beni mi biliyor bu? He, loot yapıyormuş. Tamam. Yap kardeşim, son loot'un ne de olsa. Güzel güzel yap. Ben şöyle bir uçayım. İnşallah lobiye doğru uçmayız. Selamun aleyküm. Ben geldim. Kaçma kaçma gel. Can az. Evet, bir kuru fasulye yiyeceğim. Lan. Nereye gidiyorsun lan? Aa, mide doğru koşuyor. Bak bak, topuk sesi bitti.
Ama şuraya geç. Tamam. Kayadasın. Kardeşim geliyor. Molotof attı. Tamam, tutmadı o. Evet. Temiz. Temiz temiz temiz. 6 kişi var. Şimdi araba kullanmayacağım arkadaşlar. Direkt uçacağız araba. Gel lan. Oo. Aa, geldi. Tamam. Tamam tamam. Gel bakayım. Biraz yedi. Oo, 4 tane molotof mu? Kardeşim yandın. Ben sana söyleyeyim. Kaçış yok. Aga be Musti. Lan Musti. Kaç kere vuracağız seni be? Ah be Musti. Gidelim arkadaşlar. Şöyle bir mide doğru uçacağım ama şöyle bir yiyeyim şunu. Direkt bir tane çatıya konalım. Oradan diğer çatıya. Zaten 250 metre alan. Tamam, burada ineceğim. Bir tane daha. Mid temiz gibi. Aha, araba. Vallahi araba gidiyor. Tamam tamam tamam. Beni bilmiyor. Şöyle yavaşça uçacağız. Aa, kime sıkıyorsun? Kardeş, kime sıktın lan? Kimse yok ki. Allah Allah. Dur, senin için harcadığım kuru fasulyeyi alayım. Bas abi. Son 4. Alanı yemeden. Tamam. Yalnız bir dakika, çok kötü yere düştüm. İnşallah adam yoktur. Hemen ye şunu. Sol açık, sağ açık. Her yere açım. Şu öndeki çatıya uçacağım arkadaşlar. Alan orası. Aa, adam var. Ay. Ay, iki kişi. Hayır. Lan dur. Dur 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 dur. Bekle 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 bekle. Ay canım çok az. AVM yedi havada ya. Geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Dur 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 dur. Kaç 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 kaç. Ay vallahi kaçtım. Topuk turizm abi. Adamlar vallahi beni yerdi. Çatıdalardı çünkü arkadaşlar. Çok kötü pozisyondaydık ama gideceğiz. Oraya gideceğiz. Burası temiz. Ben bir canımı basayım. Korktum ya. Ama var ya, adamlara dalarken havada vurduk AVM'yi. Ya düşse 10 numara hareket olacaktı. Tamam. Bir daha bak. Evet. Baygın. Şimdi bas. Kardeşim bizde topuk yok. Ay harekete bak ya. Vallahi var ya, adamlar anlamadı bile.
Neredesiniz? Son iki abi bak. Bir yerde pusuyorlardı. Nerede? Gemilerde mi? Denizde mi? Tepede mi? Evde mi? Nerede lan? Karşıya uçacağım ya. Hop. Şuraya konalım. Burası beni görür. Ama çoktan vururlardı orada olsalardı. Arazide değil, alan verdi. Alan hangarda. Tamam, biz bir hangar çatısında yer beğenelim ya. Tamam, burası alan köşesi. Yok, sıfır ses. Vallahi adamlar yok ha. Ne yaptınız lan? Aha. Gördüm seni. Seni gördüm. Bekle. Şu karşı çatıya uçacağız arkadaşlar. Oradan daha rahat hallederiz. Tamam. Şimdi. Köşeye güzel bir bomba. Yalnız bu bir kişi. Diğeri nerede acaba? Aa, iki. Vallahi ikiler. Tamam kardeşim, sen elendin. Hiç öyle sürüneyim deme. Ben söyledim. Diğeri kaçıyordu, bir dakika. Ön çatıyı alabiliriz. Gel buraya gel. Ya mermi. Lan vuracaktım ya. Hop. Yemedi. Evet. 18 kill. Temiz. Temiz abi. Erangel'e geçeceğiz. Arkadaşlar bir yere ayrılmayın.
Victory belongs to us.
Beğenileri unutmayın. Paylaşımları, yorumları yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Şöyle dansımızı yapalım. Geçiyoruz. Çok iyi maçtı ya. Vallahi var ya, özellikle o çatıya uçtuğum yer var ya, 10 numaraydı. Evet arkadaşlar, ısındık. Şimdi asıl yargı zamanı başlıyor. Ben şöyle burayı alayım. UMP olur. Kardeş burası bizim ya. Biz aldık he. Gel gel sen de gel. Gelmedi. Tamam, bu adam anladı bizim olduğunu. Ama dışarıda takılıyor ha. Bana yakın bu. Oo, biri koşuyor. Evet, yakaladım. Evet, millet birbirini yerken ben de böyle etrafta koşanları temizlemeye çalışıyorum. Yiyin lan birbirinize. Lan. Aa. Bomba yok mu? Yok. Niye olsun ki? Ulan ya. Arkadaşlar şimdi ben o kadar mermi yesem düşmez miydim? Düşerdim. Biliyorum. Siz de düşerdiniz. O adam niye düşmedi?
Ah be. Bu adam gözüküyor he. Orada pusuyor. <laughs> Gel lan buraya. Tamam, içeride. Bir dakika. Önce bu. Hatta dur, oynayacağım. Aa, molotof ama oluyor mu? Oluyor mu yani? Ben de buradan girerim. Bacadan girerim. Evet. Gir lan. Lan gir. Allah'ım ya Rabbim ya. Bir dakika. Bir dakika kardeşim, bir dakika. Dur, cam basacağım. Olmadı. Yapamadık. Kit sesini duyarsa oynar diyecektim. Oynamadı. Tamam. Kardeşim yanlış yaptım. Ben sana söyleyeyim. Bombam yok. Aa, buldum. Ama artık çok geç. Silahla hallederiz. Tamam. Ver bakayım. Oo, kuru fasulyeler. Güzel. Sağımda biri. Aa, duvara geçti. Bana bakmayın, bana bakmayın, yokum ben. Arka duvar. Lan dur. Diğer nerede? Kime sıkıyordun o zaman? Duvara oynayacağım. Duvara halledersem burayı kesin hallederim. Söyleyeyim. Arkada adam var. Burada mı? Aa, burada. Canı çok az, canı çok az. Tamam, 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 tamam. Öl sen. Gel lan hadi. Gelmesen de olur, canım az şu an. Arkadan araba geçiyor. Oo, her yerden araba geçiyor. Ben uçuyorum. Selamun aleyküm. Geldim. Güzel. Oh, beleşkilleri seviyoruz abi. Şimdi canımı doldurmak istiyorum. Arkadaşlar kuru fasulye yiyince böyle can da doluyor ya. Evet. Canınız fullken böyle daldığınız zaman ölüyorsunuz. Yarım canla dalın. Adam var ya, mermi attırmadı bana. Nasıl bir vuruş lan o? <laughs> Helal olsun. Ama geliyorum, intikam. Evet, geldim. Kardeşim ben sana geleceğim dedim bak. Aman aman, hayır hayır. Dur, arka sıkma. İçeride pusuyor. Ya. Ne oldu lan? Yürü. Saçma adam ya. Baygın. Oha. Kör oldum. Göremiyorum.
I got supplies.
Lan oğlum çık lan oradan. Gel lan buraya. Nerede bu? Arkadaşını vuracağım. Ah. Ne oldu, saklandın? Nereye gitti bunun arkadaşı? Hadi. Seni gidi seni. Gel buraya. Gel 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 gel. Hiç öyle kaçmaya çalışma. Radara girdin kardeşim. Hacı Bekir lokumu affetmez. Hıt. Şimdi ev var. Oo, adam var ya. Her şeyi lootlamış ya. Kuru fasulyeyi de aldık. Sol. Lan bu intikamcı olabilir ha. İntikam aldık ya adamdan. O da şimdi benden intikamını almaya geliyor. Ama ben bulaşmayacağım ona. Araba gidiyor. Aa, siz. Lan. Baygın. Sen ne yapıyorsun? Tuzlu fıstık daha güzel ya. Tuzsuz olur mu? Değil mi arkadaşlar? Ama yo yo. Tuz da zararlı. Vallahi kilo alırsınız, şişik olursunuz ha. Çocuklar. <laughs> Ay ama yani olur mu? Ya ne güzel adama kitlendim, avıma kitlendim. Açığını bekledim. Sıkıyordum. Oluyor mu? Gel. Al. Ne güzel sıkıyordum adama. Gel de şimdi o adamla uğraş. Çözecektim problemi. Gel lan buraya. Selamun aleyküm. Lan bu o mu? Ha yok. O üstte var. Bir tane daha var. Gel. Sol geliyor. Ne oluyor lan? Dayıoğulları. Lan durdukça çoğalıyorlar. Baygın. Gel. Oha, iki kişi daha var. Lan ne oluyor? Bir dakika. Lan gördüm. Bak. Yanlış mı gördüm? Aradan göründü. Tamam biz şöyle güzel bir taktik. Ya oradan bak. Biraz yedi. Bir daha. Yılmak yok. Adamları bezdirmeye devam ki. Ne biçim uçtum. Merdivene uçabilirsem halledeceğim arkadaşlar.
Aa, atladı. Nereye? Tamam. Şimdi birebir. Hadi arkadaşını kurtar. Tamam, biraz yedi. Molotof. Bu işi molotof halleder. Al bakayım. Yanıyorsun Fuat abi. 18 kill. Hey maşallah. Bak şimdi olay ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi ben burayı temizlerken ses var. Bak 19 kill oldum ya. Şu an en fazla 7-8 dakika geçti. Şimdi bu 33 kişi kalan... Lan nerede ölüyorsunuz siz? Onlar ölmese var ya böyle kill rekoru yapacağız da abi çok çabuk ölüyorlar. Emülatörde rekor kırmak çok zor. Vallahi çok zor. Mesela mobilde atlıyorsun buraya abi. Ne bileyim temizliyorsun, 20 kill alıyorsun, bakıyorsun hala 70 kişi yaşıyor neredeyse. Ama emülatörde öyle değil. Biraz nasıl desem, emülatör oyuncuları atladığı gibi ölmeyi seviyor. Ben o yüzden hızlı olmak istiyorum arkadaşlar. Yani mesela fişek atmıyorum bazen ki hemen adamları bulup ben vurayım. Kendi aralarında ölmeden önce. Bana diyorsunuz ya fişeği falan neden geç atıyorsun ya abi, çünkü ben adamları bulmak istiyorum bir an önce. Yoksa ölüyorlar. Orada drop düşüyor. Bir dakika. Arkadaşlar motor geldi. Drop'a motor geldi. Ya işin aslı emülatörde hızlı olman gerekiyor. Böyle güzel kill alabilmek için. Bir de ben kill almayı da seviyorum. Ne yapıyor lan bunlar? Ben daha çok böyle muhabbet etmeyi de seviyorum arkadaşlar sizle. Siz de güzel güzel yorumlar yazıyorsunuz çünkü hem onlardan ilham alıp <laughs> sizle muhabbet etmeye çalışıyorum. Aa, çektim. Çektim. Gel buraya. Bir dakika. Biraz yanaşacağız. Şimdi. Yok, yetişmez. Yetişmez. Bu balyalar. Oo, küçük. Sakın bakma. Bekle. Arka tarafına uçsam da şöyle bombalık bir mesafeye uçabilir miyiz? Hiç yok. Ama şu sola uçacağım ya. Bir dakika. Belki görmez. Tamam. Oy. Güzeldi. Vallahi güzeldi. Şimdi bu drop'tan ne çıktı acaba? Sular da var. Vallahi yaşadık ya. Güzel lootumuz olacak. Ver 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 ver. Arkadaşlar şimdi MK'mız var, M4'ümüz var. Bir tane de botumuz var.
Ben bir arabama doğru gideyim. Yalnız kuru fasulyem az ya. Oy çok kasıyor. Çok kasıyor. Kesin bu drop'a gelen var. Bir dakika. Kardeşim uç şu hangar çatısına. Nereden geliyorsunuz? Aha. Tamam. Lan. Baygın. Lan. Lan hadi. Hayır kaçırma. Lan. Aga be düşmüş. Hop bu da tamam. Adam hala hangar çatısındayım sanıyor. Temiz vallahi güzel aldık. 25 kill 15 kişi. Şimdi arabamız burada. Lan. Aa, adam mı var? Bir dakika. Oo. Vay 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 vay. Bunlar galiba vurduklarım mı? Lootlarına gelmişler. Bir dakika. Kuru fasulye tamam. İki tane var abi. Kuru fasulyem çok az. Şimdi aynı hareketi yapacağız. O küçük balyaya uçacağım önce. Tamam bu sefer daha iyi balyaya geldim. Gördü. Hadi be. Bayıltsaydım iyiydi. Kaç metre?
Enemies ahead.
80. Oraya bombayı atarım ben. Al bakayım. Hadi. Aa nasıl? 80 metre abi yetişmesi lazımdı. Hayır kaçma. Kaçamazsın. O kaçtı ama. Tamam en azından birini aldık arkadaşlar. Aa. Oo, aga be yakalayacaklar. Vallahi yakaladılar adamı, duman ettiler. DBS vurdular galiba. Şimdi oraya oynayabilir miyim? Bir dakika. Abi bak kuru fasulyem olsa biraz, tamam mı? Uça uça gideceğim de bir tane var şimdi, onu da zor zamanlar için bekletiyorum. Bunda yoktu değil mi? Bence bu adamda vardır. Şunu da hazırlayayım. Eğer bu adamda varsa biz oraya oynarız. Hatta şunu da atayım. Direkt arabayla oynarız. Bunlar kaçıyor mu? Ha. Galiba kaçırdık onları. Yine de şöyle bir yanaşayım. Evet. Görünmüyorlar. Kaçırdık arkadaşlar. Bunları kaçırdık. Başka yerde artık başka zamanda bunları hallederiz inşallah.
Alan bayağı küçük. Ben şurada bir yerde duracağım da burası kesinlikle dolu ama ben size söyleyeyim. Zaten bu taraflardan bir yerlerden sıkıyorlardı araba. Oo. O nasıl bir uçuş lan? Aha. Benim vurduğumun arkadaşını vurdular. Nerede bu? Yok, görünen yok. Allah. Tamam. Tam da yolu sakin. Kayada. Araba geliyor. Gel gel gel. Bana gelsene şöyle bir MK'mla duman edeyim burayı. Geliyor geliyor geliyor. Hadi. Aha. İki baygın. Vallahi iki baygın. Ya. Lan ikisini de çekti adam. Al lan şunu. Evler var. Görünmüyor. Onlar alanda değil bu arada. Onlar gelecek. Şu kaya var. O orada loot yapıyor şu an. O hayatta çıkmaz. Bir de benim şu buralarımdan sıkan biri oldu arkadaşlar. Benim kilin arkadaşını vurmuşlardı ya. Evin çıkması lazım. Şu önümdeki kaya görür mü acaba beni ya? Şöyle geçsem. Yakaladım seni. Aha. Oo. O kayadaki adam vurdu. Aa. Lan birebir. Alana gitti biri. Hayda. Birebir. Hadi bakayım. Abi bu işi uzatmaya gerek yok. Ben şöyle ineyim şuralara. Nerede bu? Yerini hiç bilmiyorum adamın. Neredesin ki? Abi adam var ya ölüm sessizliğinde valla. Ama burası iyi, güzel bir eğim. E hadi. Aha. Vallahi duydum. Bir dakika. Ön kayalarda bu. Şu değişik bir kaya var ya. Evet evet orada gördüm. Şöyle bir bomba. Allah. Ay. <laughs> Lan korktum. Manyak ya. Öyle bomba mı atılır? Lan yerimden sıçradım.
Adam benden önce onun yok öyle değil. Adam benim onu duyduğumdan önce beni duymuş. O yüzden bombayı erken attı arkadaşlar. Maalesef ki başaramadık. Kili adam aldı. İkinci olduk. <laughs> Umarım video hoşunuza gitmiştir. Çok teşekkür ediyorum. Beğenip paylaşan, yorum yapan, destek olan herkese. Yarın yine yeni bir videoyla yeniden saat 12'de görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.